Cumhuriyet Halk Partisi çok güçlü bir partidir. Yüzlerce başvuru olduğunu biliyorum. Tabii bu meclis üyeliğine başvurulan bütün arkadaşlarımız da, listeye alınan arkadaşlarımız da bizim yapabileceğimiz kadar bizden çok daha iyi de yapabilecek o liyakatta arkadaşlardır. Dolayısıyla meclis listemizin gayet Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden çıkmış insanlarla yeterli olduğunu düşünüyorum. Başarılı olacağına da inancım tam. Bu yönde de bütün çabamızı, elimizden ne gelirse bütün çabamızı kullanacağız. Bizim mecliste olmamız bir takdirdir. Bugün siyasette önemli olan duruşunuz ve yaptıklarınızdır. Biz bu geçmiş olan 5 sene içerisinde halkımıza hizmet ettiğimizi düşünüyoruz. İlle meclis üyesi olacağız diye bir iddiamız yoktur zaten. Bu bir görevdir. Bunu takdir görürlerse yaparız. Takdir görmezlerse yapmayız. Siyasi hayat herkes için devam etmekte. Koltuklar, makamlar hiç kimse için kalıcı değildir. Önemli olan bir görev verildiği zaman o görevi başı dik, alnı açık bir şekilde yerine getirmektir ve halkın arasına dönebilmektir gururla. Biz de o gururla halkımızın arasına tekrar döneceğiz. Başımız dik, alnımız açık. Partimizin yanındayız. Hiç kimseye bir kırgınlığımız, bir küskünlüğümüz yoktur. Az önce de söylediğim gibi seçilen meclis üyesi adaylarımız da en az benim kadar bu görevi yapacak arkadaşlardır. Allah izin verirse 30 Mart'ta halkın teveccühüyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını tüm Türkiye'de, Hatay'da, İskenderun'da da dalgalandıracağız ve bu da bize gurur verecektir.